Herkese merhaba arkadaşlar. Ne, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün ne olmuş baktım. Brawl Pass gelmiş. Yeni Brawl Pass. Bir de üstüne Lou gelmiş. Ben Brawl Pass almadan durur muyum? Yani ben durur muyum? Arkadaşlar durmam tabii ki de. Bu arada bugün manyak bir video yapıyoruz ve yanımda tabii ki de uzun zamandır görüşmediğim İbo var. Selam İbo. Selam.
Merhaba.
Birazcık bağırsan sevinirim. Neyse. Evet arkadaşlar, e, bugün Brawl Pass aldık ama Brawl Pass'i olmayanlar gider. Git lan buradan. Adın renk olmazsa giremezsin. Oha! Adı renkli. Nasıl? Sihirbazlık mı maçı bu? Ama Dynamite'ım var sadece. What? Ne? Esrar şu an burada ezik benmişim, İbo değilmiş, bunu öğrendim.
Yani. Yani oğlum.
Arkadaşlar bu arkadaşlar siz de eğer Brawl Pass alıyorsanız şuradan Rozetmen abimize destek verin be. Rozetmen yazalım çünkü Rozetmen abimize destek verelim.
Niye Rozet Mendes'i veriyorsun bu Akman?
Umut Akman bana böyle de işte. Ee, çünkü şu an yüz yetmiş kaç? Evet, doksan lira şimdi baktım. doksan lira olduğu için yani büyük ihtimalle Rozetmen'e şu an doksan T L gidiyor. Yani ben şu an ona doksan T L gönderdiğim için o daha çok çekiliş yapacak. Ve onun izleyicileri kazanacak.
O zaman sen hem takipçileri hem de özellikle takipçilerini mutlu etmek istiyorsun.
Evet. Bak anladı çocuk. Acaba, acaba Brawl Pass'imizi alsak mı almasak mı? Bu da soru mu? Mesela e, İbo'nun bir açıklaması varmış. Bana videodan önce söyledi. İbo uzun zamandır video çekmiyormuş. Şimdi ne gibi videolar çekeceğini söyleyecekmiş galiba. İbo'cum söz sende.
Evet. Arkadaşlar bunu testi aldım. Bütün her şeyin teker tek videosu olacak arkadaşlar. Kutuları açmayacağım. Lu'yu bir sonra arkadaşlar. Çünkü Lu'yu alacağım. Ee, Lu'yu alacağım arkadaşlar. Lu'yu basacağım arkadaşlar. Yukarıdan iki yüze ya hatta üç yüze yakın şey biriktirdim arkadaşlar. sekiz yüz ve altına beraber bir tane biriktirdim arkadaşlar. Bunu biriktirdim arkadaşlar. Lu'ya geldim arkadaşlar. Lu'yu aldım. Kutu açılmaz. Ee, Belbot Mike. Her şey arkadaşlar ayrı ayrı videosu gelecek arkadaşlar. Rozet Pax'lerini de açacağım arkadaşlar. Hepsini teker teker videosu atacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin.
Bu arada ben çok açıklama yapayım. Bu arada İbo'nun e, bu reansisine Max çıkardım. Anlatacağım zaten short çıkardım.
Bir taktik de çıkardım. O taktiği tesadüfen buldum. Neyse arkadaşlar. Şimdi e, İbo ile biz yani şey videoları çekeceğiz. Şu an zaten Brawl Pass almış e, attıysam. Zaten büyük ihtimalle eğer yorulmazsam bir de bu videoyu birkaç şey yapacağım. Bu videonun tam e, açıklamalar kısmına zaten İbo'nun kanalını koyarım. Oradan İbo'nun videolarını da izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel içerikler çekiyor çocuk. Fakat bir defa telif yedi. Onun için hala üzgünüz. Neyse. E, şimdi hemen geçelim de videoya. İbo ile biz yani şey çekeceğiz. Brawl Pass aldım. Zaten şu an bu video büyük ihtimalle Brawl Pass aldım ve Bellboy Mike aldım videodur. Bastık yani bu büyük ihtimalle. Sonra ise Lou aldık. Lou'yu maxladık. Bu kutularla Lou'yu maxlayacağız. Ben yanlışlıkla e, şu iki tane kutu açtım da zarar gelmez mi dedim İbo'ya. Zarar gelmez dedi. Neyse İbo ben, ben çok boş yaptım gibi geldi bana. Artık
Yani sen, sen her videonda böyle boş yapıyorsun. Bu konuya bak.
konuya mı dalayım?
Umut zaten
Oranım iki yüz altı.
bir şey diyeceğim bak. Kanka zaten bilen biliyor. Zaten senin konular videoları iyi olursa abone olup like atıyor zaten.
Yani benim izleyicilerim bu. Neyse.
Ama bu arada ben normalde videolarım sesimi göstermiyorum. Abi değişiklik olsun ya.
Evet. Lou alacağım. Bu arada King Lou mükemmel, mükemmel değil mi ya? Bildiğin abi çok mükemmel. Bunu da alacağız. Ve bu arada şuna bakın be. Brawl Pass altmış dokuza kaldım. Rulet paketi açamadım. Neyse.
Allah.
Mesela Brawl Pass'i eğer alırsanız alıyorum. Ben yazdım. Alıyorum. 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 Özgür Ilıcalı gibi oldum. Alıyorum. Ve Brawl Pass'i satın alma olayım diyor. Brawl Pass teklifini satın almak istediğinde emin misin? E tabii ki de eminim oğlum.
Hadi Allah uğraştırma bizi.
Benim izleyicim. Aldım o zaman.
Aldın mı? Adını renkli yap.
Oo, İbo video çok güzel.
Galiba Mike'ı al.
Abi video izlemen lazım. Abi çok güzel oldu kanka. Ee, şey yaptım.
Ne?
Tekrar gel.
Video bitti mi?
Bitmedi oğlum. Abartma. Hemen bitmez. Benim izleyicilerim beş dakikalık video izlemez. Adım renkli demem. Arkadaşlar hazırsanız.
Hayır.
Bellboy Mike. Dönüyor gelmekte olan. Çok garibe bence böyle gelirken. Acayip garip.
Umut sen bir sana bir şey vereyim mi? Bir e, gizem.
Evet.
Kanka Bellboy, Bellboy Mike'la e, şey yaparsan, dostluk maçına girersen onun e, aksesuar, aksesuara basarsan dönmeli olan
Evet.
e, şey oluyor. Çantaları atıyor.
Abi deneriz.
Çok güzel bir şey oluyor.
Bellboy Mike kafasına bak. Evet. E, gördüğünüz gibi istersen durdurun. Şey yapıyor. Adı nedir? Şey yapıyordu gördüğünüz gibi. Civcivin şapkası var. E, İbo bir dostluk maçı atmamız yok mu Bellboy Mike'la?
Kardeşim ben kuruyorum. Dostluk maçı atmamız yok mu lan? Dostluk maçı atalım hadi. Kanka hemen ben telefonu açıyorum hemen. Tek açtım. Abi dostluk maçı atmamız yok mu? Hemen yanıma gel. Bel, işte Belboy Mike'ın ultisine falan bakalım. Aksesuarına bakalım.
Ben gidiyorum kardeşim, benden bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar İbo'nun İbo burada gitmek zorunda kalıyor. İbo'ya veda ediyoruz. Hocam görüşürüz. Ben deniyorum zaten son aksesuarı. Neyse buraya kadar geldin, bize bilgi verdin. En azından teşekkür ederiz sana da. İbo'nun kanalını zaten aşağı koyacağım. Arkadaşlar bilgi olsun. Aksesuara basıyorum. Neyse kardeşim görüşürüz. Aksesuar çok güzel. Tamam. Hemen ultisini de biliyorum. Siz de biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar yani Belboy Mike aldık. Çok mu bir şey oldu? Olmadı. Neyse arkadaşlar Belboy Mike aldık. Adımızda şöyle renklere bakalım. Çok güzel. Acayip güzel renkler var. Ee, video yedi dakikalık oldu. on dakikalık oldu. Neyse arkadaşlar Belboy Mike aldık. Yakında Lu alacağız. Kral Lu alacağız. Bu arada şu e, boyu alalım hemen şöyle seçelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada İbo'ya daha fazla video gelecek. Herkese bay bay. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bu arada şu H T'ye gelin. Bir ara beş yüz bin oluyordu. Kulüpten herkes çıktı ne yazık ki. Ve alttaki İbo'nun kanalına abone olun. Bu videoyu çok hoş yaptım biliyorum. Sizi seviyorum.
Abone olup like atın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.